Hepinize merhaba arkadaşlar. Köydeyim. Halı sahada kuzenlerimle
Şişe çeviriyor.
şişe oyunu oynayacağız.
Balık çeviriyorum.
Şişe çevirmece oynayacağız.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hadi gelin oyuna başlayalım. Gel. Çok güzel.
Hadi bu Emirhan, bu Miraç, şu sağdaki.
Bırak. Topu getirin. Topu ye, top nerede? Şey kanki topu at, o topu at. Benim kırmızı yap, kırmızı.
Kimse, kimse.
Kimse değil o şey yap.
Ya yan yana dursun işte. Hangisine gelirse biri solda, biri sağda dursun, biri de ortada.
Tamam.
Abi lan çarpma lan.
Çakmak.
Vur lan. Sen topu ortaya ver. Oğlum top orada sağ.
Gel. Elif.
Bak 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 Miray.
Hadi.
Hadi.
Ne dedi?
Sadık gel Sadık.
Hadi.
Sadık.
Gel gel. Oyna.
Çocuklar şimdi sizi bir alacağım.
İzleyelim onları ne yapalım. Oturun bakayım buraya.
Yapma bebe yapma yeter ha.
Gel.
Hadi Lina koş Lina koş Lina koş.
Gel buraya gel Lina. Burada otur da izleyelim biz ne yapıyorlar gel.
Ee, top nerede?
Top çarpma.
Koş koş.
Gel Muhammed Ali. Gel oğlum gel Koko. Gel buraya otur oraya. Otur da izleyelim bak.
Tamam.
Baba.
Hadi gelin.
Abiler nasıl oynayacak bakalım.
Gel. Muhammed koş.
Zeynep gel kızım sen de şuraya.
Bak. Sen otur Zeynep.
Yavaş da kızım tamam.
Biraz sonra da sen oynayacaksın gel hadi.
Şöyle Buradan çıkıyor beyler.
Tamam karnı kaza oldu kaza gel.
Şuraya şuraya şuraya.
Gel buraya.
Çeviriyorum ben. Bak tam hiç ayırmayın yok noktada.
Ama kaza oldu da kızım.
Bir.
Tamam. Yanaş oğlum buraya abiye yanaş.
Şu başı.
Abiye yanaş. Aha izle bak bak bak.
Emirhan Gazi oldu.
Oğlum bekleyin lan siz. Hadi bir daha. Şu başı tamam mı? Gel bize buraya ta.
Ne ne ne
Sen niye vuruyorsun? Şu başı bak geçin.
Oynayacağım.
Tala sen Tala. Tala. Oğlum Tala değil bunda bunda.
E benim adım Taha.
Ya yanlış o heyecanlı kaçırdım. Bir dakika.
O zaman baştan saymıyor.
Hayır. Şimdi. Benim iki oldu ama. Başlayalım.
Çevir lan.
İki. Aha!
Yandı. Yandı.
Dur bir dakika.
Ya.
Bir daha. Dur.
Geldi.